Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde fluorokinolonlardan bahsedeceğim. Kanalın ilk videosu olduğu için ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum herkese. Bu kanalda bir öğrencinin gözünden tıpın aslında o kadar da zor olmadığını, kilit noktaları öğrendiğimizde gayet yapılabilir ve kolay olduğundan bahsedeceğim. O zaman dersimize başlayalım. Fluorokinolonlar nedir? Fluorokinolonlar en basit tabirle diyecek olursak bakterisidal etkili DNA jiraz inhibitörü ilaçlardır. O zaman gelin ben size bunu bir şekil üzerinden anlatayım. Şekil üzerinden anlatalım. DNA replikasyonu hepimizin malumu, gördüğünüz üzere 3 üssü 5 üssü ucundan 5 üssünden 3 üssüne yapılan bir sentezden bahsediyoruz. Şurada gördüğünüz mavi arkadaşımızın ismi bildiğiniz üzere helikaz. Helikaz DNA'nın helixini açmaya yarayan bir enzim. Fakat DNA helixi açılırken süper helix formuna geçebiliyor. Bu ne demek? Yani helix içinde helix oluşması. Dolayısıyla DNA üst üste gelip katlanıyor. Biz bunu istemiyoruz. Çünkü bu sefer DNA kendini yeterince iyi sentez edemez. Dolayısıyla burada devreye giren bir enzimimiz var. İşte o enzimimizin ismi DNA jiraz. DNA jiraz. DNA jiraz topoizomeraz 2 ailesine ait bir enzimdir. Burada aynı zamanda bakterilerden de bahsedeceğimiz için topoizomeraz 4'ten de bahsedeceğiz. Topoizomeraz 4'ü de şu şekilde yazdım. Şimdi bizim bunu inhibe etmemiz lazım. Çünkü bakteri kendini sentezleyememeli. Şimdi şu sol tarafta gördüğünüz arkadaşımızın ismi Ciprofloxacin. Ciprofloxacin'i görüyoruz burada. Ciprofloxacin gördüğünüz üzere bir fluorokinolon. Bakın şurada florlanmış, gördünüz mü? Ana iskelete flor eklenmiş. Florlanan bir kinolon ciprofloxacin. Ciprofloxacin ne yapacak? Ciprofloxacin DNA, jiraz ve topoizomeraz 4'ü inhibe edecek. Aynı diğer fluorokinolonlar gibi. Buradan bahsedeceğiz. Burada bahsetmem gereken bir fluorokinolon daha var. O da delafloxacin. Bundan bahsedeceğim. Çünkü delafloxacin DNA jirazı ve topoizomeraz 4'ü aynı anda inhibe eder. Bu nereden önemli? Bu TUS'ta sorulabilen bir bilgidir. Nasıl bir bilgi? Gram negatif bakteriler de DNA jiraz ön plandayken topoizomeraz 4'ün etkin olduğu yerlerde ise gram pozitiftir. Yani gram pozitif bakterilerde topoizomeraz inhibe edilirken, daha iyi söyleyecek olursak topoizomeraz 4 inhibe edilirken gram negatif bakteriler DNA jiraz etki inhibe edilir. Delafloxacin ise bu ikisine eşit miktarda afinite gösterdiği için geniş spektrumludur. Yeni piyasaya sürülmüş geniş spektrumlu güzel bir fluorokinolonumuzdur. Şimdi Burada söyleyeceğim başka bir şey yok. O yüzden aşağı doğru devam edelim. Ben şimdi size kuşaklarından, üyelerinden, etkilerinden ve özel özelliklerinden bahsedeceğim. Özel özelliklerinden. Birinci kuşağa yazdım. Nalidiksik asit. Etkisi çok yoktur. Sistematik etkisi yoktur kabul edilir hatta. Aşağı idrar yolları enfeksiyonlarında kullanılan, artık neredeyse kullanılmayan bir kinolon. Özelliği yok gördüğünüz üzere. İkinci kuşakta bilmemiz gereken en önemlisi kim diye soracak olursanız tabii ki siprofloksasin. Burada diğer üyelerimiz de var. İşte lomefloksasin, norfloksasin, ofloksasin gibi gibi üyelerimiz de var. Ama bizim burada en bilmemiz gereken şey siprofloksasin. Siprofloksasin etkileri geneldir. Genel olarak gram negatif aerobik etkinliğiyle ön plandadır. Aerobik etkiler. Gram negatif aerobik bakteriler kimler onlar? İşte Burkholderia cepacia, Acinetobacter baumannii, Pseudomonas aeruginosa, Legionella pneumophila, Bordetella pertussis, gonokok, meningokok, Moraxella catarrhalis gibi aerobik bakterilere etkin bir fluorokinolon. Yumuşak doku enfeksiyonlarında da kullanılır. Kemiğe iyi nüfuz eder, kıkırdak dokuya iyi nüfuz eder. Biraz sonra yan etkilerden bahsederken buna değineceğiz. Yumuşak dokuya nüfuz yazalım. Gram pozitif etkinliği o kadar da iyi değildir ama özelliklerine yazacağım bir şey de çok önem arz edecek. Bu da TUS'ta sorulabilecek güzel bir anekdot olacak. Yumuşak dokuya nüfuzdan bahsettik. Gram negatif aerobik etkisinden bahsettik. Trimetoprim, sülfametaksazol dirençli idrar yolları enfeksiyonlarında da kullanılır. Siprofloksasin. Özel özelliğinden bahsedecek olursak, siprofloksasin şarbon için birincil tercih ilaçtır. Çok önemli. Şarbon Bacillus anthracis basili için birinci tercihtir. Hem profilaksisinde yani önlenmesinde hem de hastalığın ilerleyişinde. İkinci kuşaktan bu şekilde bahsettik. Gelelim üçüncü kuşağa. Buradaki örneğimiz levofloksasindir. Levofloksasinin etkisi gram pozitif etkinliği biraz daha iyileşmiştir. Ama çok da değildir ama yine de iyileşmiştir. Etkileri üzerinde Streptococcus pyogenes, Streptococcus pneumoniae, pneumokoktan bahsedeceğiz. Aynı zamanda levofloksasin bir inhalasyon yani respiratuar kinolondur. Respiratuar kinolon. Birazdan bunlardan da bahsedeceğim. Özel etkilerinden bahsedecek olursak klamidyalı servisist ve üretritte alternatif ilaç olarak kullanılır. Alternatif. Bunu yazdık alternatif diye. Dördüncü kuşaktan ise örneklerimiz moxifloksasin, gemifloksasin Delafloxacin. Floxacin. İşte bu şekilde örnekler çoğaltılabilir ama ben en önemlilerini yazdım. Burada moxi, gemi ve delafloxacin 3'ü artı levo respiratuar kinolondur. Moxiden ve delafloxacin'den ayrı bahsedeceğim. Şurada yıldızlarını koyalım buraya. Bunların gram pozitif etkinliği daha da artmıştır. Yani bunu söyleyebiliriz. Moxifloxacinin en özel özelliği safra ile atılan tek fluorokinolon olması. Tek kinolon. O yüzden böbrek yetmezliğinin doz ayarlaması gerekmez. Birazdan slide'dan da bundan bahsedeceğim. Delafloxacin ise piyasaya yeni çıkmış gram negatif, gram pozitif etkinliği yüksek bir ilaçtır. Topoizomeraz 4'ü ve DNA jirazı eşit oranda inhibe eder. Eşit oranda inhibe eder. Bunların en özel özellikleri bu şekilde sıralanabilir. Şimdi gelin slaytımıza geri dönelim. Tablo burada bu şekilde. Hızlı geçiyorum. Şöyle bir göz atarsınız. Biraz önce bahsettim. Fluorokinolon, ciprofloxacin, Lome, enofloxacin, burada bir de levo var. İşte ofloxacin, pefloxacin gibi örnekler var. Bunlara değinmedim çoğuna. Gram negatif etkinliklerin iyi olduğundan bahsettik. Ciprofloxacin grubun en güçlüsüdür ve en yetkilidir. Gram negatif aerobik basil olduğundan bahsettik. Aktivitelerinin Pseudomonas aeruginosa'ya dahi etkindir. Bakın Pseudomonas aeruginosa çok dirençli bir organizma olmasına rağmen buna dahi etkilidir ciprofloxacin. Enterik bakterileri de etkilidir. Shigella, Salmonella, E. coli gibi ETEC yani enterotoksijenik E. coli. Neydi bu? Turist diyaresi etkeniydi değil mi? Ve ne dedik? En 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 önemlisi şarbon tedavisi ve profilaksisinde birincil tercihtir. Yani önlenmesinde birinci tercihtir. Aynı zamanda trimetoprim sülfametoksazole dirençli, üriner sistem enfeksiyonları ise tercih edilir. Levofloxacin gram pozitif etkinliği görece daha iyidir diğerlerine göre. Ama yine de kuşak arttıkça artar. Yani birden dördüncü kuşağa gittikçe etkinlik artacaktır. Streptokok pyogenes ve pneumonia, bakın burada pneumokok görüyorsunuz, kullanılır. Burada da Streptokok pyogenes'in neden olduğu bir enfeksiyon ve solda kültürlü üremesini görüyorsunuz. Moxinin safra yolu atılan tek fluorokinolon olduğundan bahsetmiştim. Böbrek yetmezliğine doz ayarlamasının gerekmediğinden bahsettik. Dolayısıyla üriner sistem enfeksiyonunda asla kullanmıyoruz. Çok önemli. Sakın kullanma çünkü böbreğe gitmiyor kardeşim. Böbreğe gitmediği için kullanmana gerek dahi yok. Fakat Moxi'yi nerede kullanıyoruz? Moxi'yi karın içi pelvik enfeksiyonlarda kullanıyoruz. Bacteroides fragilis'in neden olduğu anaerobik organizmalara karşı. Genel endikasyonlardan bahsedelim. Genel. Kısaca genel olarak gram negatif aerobik bakterilere Pseudomonas, Acinetobacter, Stenotrophomonas, Burkholderia cepacia, Bordetella pertussis, Legionella pneumophila, meningokok ve gonokok ve Moraxella catarrhalis'e karşı etkilidir. Atipik pnömoni etkenlerine karşı etkilidir. Legionella, Chlamydia ve Mycoplasma gibi. Üriner sistem enfeksiyonlarında da kullanılırlar.
Cipro'dan özel olarak bahsedelim. Neydi? Bakterisel etkisi en yüksekti. E. coli'di, Shigella'ydı, enterik bakterilerdi. Üriner sistem enfeksiyonlarında kullanılıyordu. Enterobakter'de Pseudomonas aeruginosa'ya karşı kullanılıyordu. En önemlisi. Yeşille çizdiklerimi bilin abi. Pseudomonas aeruginosa'ya etkilidir. Meningokok, Haemophilus influenza ducreyi, Campylobacter jejuni, metisilin duyarlı Staph aureus'a karşı kullanılır. Bunlar hani aklınızın bir köşesinde durması gereken ama çok da bilmemiz gereken şeyler değiller. Burada önemli olan şey Pseudomonas aeruginosa. Şarbon. Şarbon yani Bacillus anthracis basiline karşı birincil tercihtir. Aynı zamanda mikobakteriyel enfeksiyonlarda kullanılır. Tüberküloz ve tüberküloz olmayanlarda ve Salmonella tifi hastalığı ve taşıyıcılığında da kullanılır. Levofloxacin bir respiratuar kinolondur. Klamidyal üretit ve sepsis için alternatiftir. Bundan bahsettik. Mikobakteriyel enfeksiyonlarda yine kullanılır. Streptococcus pyogenes, Streptococcus pneumonia ve atipik pnömoni etkenlerine karşı, burada gördüklerinize karşı kullanılır. Chlamydia, Legionella ve Mycoplasma. Moxifloxacin safra atılımı olan tek fluorokinolondur. Dolayısıyla böbrek yetmezse doz ayarlaması gerekmez. Bacteroides fragilis gibi anaerobikler karın içi pelvik enfeksiyonlarda kullanılır. Delafloxacin'in yeni piyasaya sürüldüğünden bahsettik. Geniş spektrumlu olduğunu söyledik ve DNA jiraz ve topoizomeraz 4'ü de eşit oranda inhibe ettiğinden bahsettik. Respiratuar kinolonlar gemifloxacin, moxifloxacin, levofloxacin ve delafloxacin'dir. Bu dördüdür. Atipik pnömoni etkenlerine karşı etkinler. Yani respiratuar. Ne demek respiratuar? Bunların sıvı solüsyonları var ya da aerosel. Aerosel solüsyonları var. Burna direkt uyguluyorsunuz. İnhale ediyorsunuz. İçinize çekiyorsunuz. Nefes alıyorsunuz. Respiratuar. Bu şekilde atipik pnömoni etkenlerine karşı bunları kullanıyorsunuz. Ciğerinize yerleşmiş olanlara. Olası yan etkilerinden hadi bahsedelim. Özellikle sporcularda ve yaşlılarda tendon yırtılması ve tendinit yapabilir. Çok önemlidir. Bence TUS için gayet önemli bir bilgi. QT interval uzaması yapabilir. Fotosensitivite yapabilir. Ve gebeler ile 18 yaş altındaki kinolonlar kontraindikedir. Çünkü biraz önce ne dedik? Yumuşak doku enfeksiyonunda kullanılırı söyledik. Yani kemik ve kıkırdak dokularına kolayca nüfuz edebilir. Dolayısıyla plasentadan geçer ve bebeğe, aynı zamanda 18 yaş altı çocukların kıkırdak ve kemik gelişimini negatif yönde etkiler. Burada tekrar resmimize gelelim. QT intervali uzaması ne demek? Bilmeyenler için hemen kısaca çizelim. Bir QRS çiziyorum. QRS çizdikten sonra isimlendirelim. P, Q, R, S, T. QT intervalin uzaması şu aralığın uzadığı anlamına gelir. Dolayısıyla kalbin kasıldığı, ventrikül kasılması ile ventrikül repolarizasyonu, ventrikül depolarizasyonu, ventrikül repolarizasyonu arasındaki mesafenin uzadığı anlamına gelir. Buradan da bahsetmiş olalım.
Sporcular ve yaşlılardaki tendon yırtılmasıyla tendinit önemli, aklımızda kalsın. Ekstra notlardan bahsedelim. Demir, kalsiyum, magnezyum gibi +2, +3 değerlilerle birlikte fluorokinolonlarınızı ard arda almayın. Bunlar şelat oluşturup birbirlerini çökeltebiliyorlar. Dolayısıyla ilacın biyo yararlanımı düşer. Yani ilaçtan yeteri kadar yararlanamazsınız. Dolayısıyla yemekten 2 saat önce veya yemekten 5 saat sonra fluorokinolonunuzu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Özete gelecek olursak, özet bu şekilde. Fluorokinolonlar bakterisel etkili DNA jiraz ve topoizomeraz inhibitörü ilaçlar. Moxifloxacin idrarla atılmayan tek kinolon, dolayısıyla böbrek yetmezliğine doz ayarlaması gerekmiyor. Moxi, Bacteroides fragilis'in etkin olduğu karın içi pelvik enfeksiyonlarda kullanılacak. Genel olarak üriner sistem enfeksiyonları ve enterik bakterilere karşı kullanılırlar. Levo, Gemi, Moxi ve Delafloxacin respiratuar kinolonlardır. Atipik pnömoniye karşı kullanılırlar. Cipro, şarbon için birinci tercih ve en güçlüsüdür. Levo, Streptococcus pyogenes ve pnömonya için kullanılır. Delafloxacin yeni çıkmıştır. Geniş spektrumlu kinolondur. QT interval uzaması, tendon rüptürü gibi yan etkileri olan ve gebe ve 18 yaş altına kontraindike olan ilaçlardır. Şimdi minik bir quiz yerine gelelim. Ben size soruyorum, siz cevaplayacaksınız. Hangi enzimleri inhibe ederek bakterisel etki gösteriyordu bu ilaçlar? DNA jiraz ve topoizomeraz 4'ü inhibe ederek. Şarbon için birinci tercihimiz kimdi? Ciprofloxacin. Streptococcus pyogenes için kimi kullanıyorduk? Levofloxacin'i kullanıyoruz. Tek safradan atılan hangisiydi? Sadece safradan böbrek yetmezliği doz ayarlaması gerekmeyen moxifloxacindi ve olası yan etkiler ve kimlerde kontraindike olduğundan bahsetmiştik. Aynen öyle. QT uzaması, sporcu, yaşlılarda tendon rüptürü, fotosensitivite ve hamile 18 yaş altına kontraindike olduğundan bahsetmiştik. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Sıradaki dersimize kadar tıpla barışık kalın. Hoşça kalın.